Bozkurt yuvası, Gümüşhane Ovası, Bozkurt yuvası. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah.
Değerli hemşehrilerim, değerli Gümüşhaneliler, şehrinize sahip çıktınız. Artık bir devir kapandı. Yeni bir sayfanın ilk sayfasındayız. Artık bu şehirde huzur olacak. Bu şehirde barış olacak. Kimse işiyle, aşıyla asla ve asla tehdit edilmeyecek. Kimse ayrıştırılmayacak, ötekileştirilmeyecek. Kimsenin siyasi partisi bizleri ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren tek şey var. Gümüşhanelilik ortak paydası ve aldığı sorumluluğu ve görevi yerine getiren mesai arkadaşlarımız. Dolayısıyla herkes müsterih olsun. Biz kazandık, Kürtün kazandı. Biz kazandık, Torul kazandı. Biz kazandık, Köse, Kelkit, Şiran kazandı. Biz kazandık, Gümüşhane kazandı. Değerli hemşehrilerim, gerçekten emaneti tekrardan ehline teslim ettiniz. Ben bize güvenen, ekibimize güvenen, partimize güvenen herkesin inşallah yüzünü kara çıkarmayacağım. Kimseyi pişman etmeyeceğim. Gece gündüz bu şehir için, bu insanımız için çalışmaya, koşturmaya devam edeceğim.
Ses kontrolü. Arzular Kabaköy Belediye Başkanımız.
Yeni bir dönem başlıyor. Size söz verdik. Bu şehri de ayırmadan, ayrıştırmadan hizmet edeceğiz. Biz belediye başkan adayımıza, meclis üyelerimize kefiliz.
Ayırmayacaklar, ayrıştırmayacaklar. Canla başla bu şehir için, bu gençlik için çalışacaklar. Yine biz size söz verdik. Cumhurbaşkanlığı hükümetinin buraya gelen kaynaklarını çarçur etmeden burası için kullanacaklar. Buranın hizmetine sunacaklar. Gümüşhane'de 5 yıl içinde geleceğe yönelik en güzel projelere imza atacaklar.
Örneğini vereceğiz. Kimseyi korkutmadan, tehdit etmeden sadece Gümüşhane'ye hizmet etmek için.